Arkadaşlar şimdi tam olarak burayı 24 sıra yaptık. Bakın tam şu aşağıdaki bu griden itibaren saydım. Griden sonra saydım. Siyahlar 20, 2 de gri, 22, 2 sırada siyah ayrıyeten ördüm. Şurada toplamda 24 sıra ördüm ve şimdi parmak yapımına başlayacağız. Parmak yapımına başlamadan önce arkadaşlar bakın şurası bizim başlangıç noktamızda her zaman. Bu parmağımızı buradan kestiğimiz için bu çok ortaya geldi. Bunu birazcık kaydırmamız gerekiyor. Bunun için ilmekleri biraz 3 tane ilmeği şu tarafa doğru kaydıracağım önce. Sonra ilmeklerin 25 tanesini öne, 25 tanesini arkaya alacağız. Şu anda burada 20 ilmeğim var. 15, 15 de burada var. Önce ilmek yerlerini bir düzeltelim arkadaşlar. Şöyle ben şu şişimi, bunu almama gerek yok. Şuradaki ilmeğe, şuradaki 15 ipim de burada, başlangıç noktasındayız. Şuraya 3 tane ilmek dahil edeceğim. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar bakın buraya 3 tane ilmek dahil ettim ve böylece bu parmak biraz daha bu tarafa kaydı. Parmaklarımızı yapacağız. Bu baş parmağın olduğu yeri biraz bu tarafa almış olduk. Şimdi örerek şuradan 25 ilmek ön şişimizin önüne, üstüne alacağız. Şu şişime, şu yeni şişime tam 25 ilmek olacak şekilde ayarlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, diğer şişimi bıraktım. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Evet arkadaşlar, bu bizim ön tarafımız oldu. 25 ilmeği buraya aldık. Şimdi arka şişimin üstünde de 25 tane de arka şişimin üstünde olması gerekiyor. Onu da ayarlayalım. Zaten şurada şu anda toplamda 25 ilmeğimiz var. Onları da ayarlayayım. Şöyle hepsini bir şişin üzerine alacağım. Evet, şimdi buradaki şişleri de yine tek şiş üzerine toplayayım.
1 2 3 4 5 6 7 7. Şimdi bunları da öreceğim. Yani toplamda şuraya geldiğimde 25 ilmeğimiz olacak. Evet, arka tarafı da ön tarafı da arkadaşlar şöyle 25 önde 25 ilmek arkada olacak şekilde ayarladım. Yani kafanız karışmasın. Şuradan birkaç tane ilmeği öbür şişin üstüne aldım. Arkaya verdim. Arka şişe verdim. Sonra 25 önüne 25 arkaya böyle şişimi eldivenimi ikiye böldüm bakın. 25 50 tane ilmeğimiz vardı ya ilk başta. O 50 tane ilmeği ikiye böldük. 25 25 oldu. Şimdi ilk şu parmağımızı yani baş parmağımızı örelim arkadaşlar. İşaret parmağını örelim arkadaşlar. Şimdi işaret parmağını örerken arkadaşlar ilk önce şuradan 7 tane ilmek şişime alacağım. 1 2 3 4 5 6 sayayım. 2 4 6 7. 7 ilmek şişime aldım. 2 4 6 7. Bu 7 ilmekle parmağımızı öreceğiz. 7 ilmekte şu arkadaki ayrı bir şişe alalım. Arkadaki şişten alalım. Onu örmeden alıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi burada da 7 ilmek de bu şişimizde kalacak. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle şu 7 burada, 7 burada, bu 2 7 ilmeklerle parmağımızı oluşturacağız. Şu parmağımızı oluşturacağız. Bunu daha kolay bir şekilde örebilmemiz için şurada kalan ilmeklerimizi arkadaşlar ben ayrı iplerin üstüne alacağım. Çünkü bu şişler bana engel olur. Rahat rahat öremem. O yüzden ben bunları bir ayrı iplerin üstüne alayım. Nasıl aldığımı da size göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir beyaz ip aldım elime. Sonra arkadaşlar bakın şu ön taraftaki ilmekleri, şunları şurada beklesin bizi. Şunları burada geri kalan ilmeklerimizi şöyle bir tığ yardımıyla Tığ yardımıyla şunu şu ipin içinden geçireceğim. Bütün ilmekleri bu ipten geçireceğim arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde çekersek, evet bakın çıktı. Şişi de çıkardım. Bu ilmeklerim bunun üstünde böyle beklerse daha kolay olacak işim. Çünkü şiş üstünde beklediği zaman rahat öremiyorum. O yüzden böyle yaptım. Şimdi bu arkadaki şişleri de aynı bunu yaptığım gibi buradaki ilmekleri de bu tığımla ayrı bir ip üzerine alayım. Sonra parmağımızı oluşturmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, şurada bekleyen ilmeklerimi böyle iplerin üzerine aldım. Böyle burada bizi bekleyecek diğer parmaklarımızda bu ilmeklerle yapacağız. Şimdi biz ilk önce şu parmağımızı oluşturalım. Bakın ipim burada, örmeye devam edeceğiz. O 7, 7, 14 ilmeğim var. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bak toplamda 14 ilmeğim var. Ben bir tane de şöyle bakın şu köprü diyorum ben buraya. Şuradan şuraya geçiş. Şuradan şuraya köprü diyorum. Bakın buraya ben bir tane ilmek arttıracağım. Burada ilmek parmağı kalın olanlar mesela şunu açsam da olur. 2 tane arttırabilirsiniz. Daha kalın olmasını istiyorsanız parmakları, yani bu ilmeklerin yetersiz olduğunu düşünüyorsanız burada 2 de atabilirsiniz. 3 de atabilirsiniz. Yani burada ilmek sayısını istediğiniz kadar arttırabiliyorsunuz. Tabii çok aşırı da arttırmayın. Zaten parmak kalınlığına kadar olacak. Ben bir tane arttırdım bakın. Bir tane arttırdım. 7 burada, 8 burada oldu. 15 ilmeğim oldu toplamda. Sonra arkadaşlar şişimi alıyorum elime. Diğer bir şişimi alıyorum. Örmeye devam ediyorum. Şimdi her 3 şiş üzerinde örmek istiyorum. Yani bu 15 ilmeği 3'e ayırmak istiyorum. Daha rahat örebilmek için. O yüzden her şişimin üstüne 5 ilmek alacağım. 3, 4, 5. Burada 5 oldu. Bunu bırakıyorum. Bir şiş daha alıyorum elime. 1, 2, bunu bırakalım. Şunu 2 tane olanı 5 tane yapalım. 2, Açıldı. 2 idi. 2, 3, 4, 5. Evet, bu da 5 oldu. Sonra diğer şişimi aldım. Her şişimin üstünde şu anda 5'er tane ilmeğim oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Bu da artırdığım ilmekti. Evet, şimdi bu şekilde döne döne arkadaşlar bu parmağı istediğimiz kadar büyütebiliriz. Şu 3 şiş üzerinde parmağımızı oluşturacağız. Şunları da şuradan kaldırayım. Elime değmesinler, şurada içi tarafa gömeyim. Böyle döne döne parmağımızı öreceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle 3 parmak, bakın burada parmağımız oluşuyor. Şöyle göstereyim. Böyle döne döne öreceğiz arkadaşlar. Döndükçe ördükçe şu parmaklar bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Ve parmak büyüklüğüne göre ne kadar uzatmak istiyorsanız o kadar uzatabilirsiniz bu şeyleri. Parmağın büyüklüğünü ona göre ayarlayabilirsiniz. Evet, ben bunu biraz büyüteyim, sonra tekrar size göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi döne döne örüyoruz. Evet, döne döne örelim. Evet arkadaşlar, bakın parmağımız bu şekilde. Şu 3 şişe. Ya mantık bu arkadaşlar. Mantık bu. Yani benim yaptığım bazı şeyler kafanızı karıştırmasın. Şuraya kadar geldikten sonra ön tarafı ve arka tarafı ikiye bölüyorsunuz. 50 ilmekle başladık ya, ikiye bölüyorsunuz. 25 tane ön tarafa, 25 ilmek arka tarafa, iki şiş üzerine bölüyorsunuz. Sonra başlıyorsunuz parmakları örmeye. Ben biraz kaydırma yaptım çünkü bu parmağın yeri biraz ortalansın diye 3 tane ilmeği kaydırdım. Arka şişin üstüne dahil ettim.
Onu yaptıktan sonra 25-25 ayırdım. Şu filkeden de şimdi buraya neden koydum? Şuradaki ipler sarkıyordu. Ben de içeri gömdüm. İkide bir çıkmasın diye şurada firketen de tutturdum. Böyle daha rahat öreyim diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parmağımız 15 ilmekle 5, 10, 15 ilmekle parmağımızı oluşturuyoruz. Gayet kalınlığı da, ipim kalın olduğu için böyle parmak da bayağı kalın oldu yani. Devam ediyorum bu şekilde. Bakın ipim neredeyse ipimin olduğu yerden diğer şişimle, bir diğer şişimle olan şişimde olan ilmeklerle örmeye devam ediyorum. Bu şekilde döne döne örüyoruz. Parmağınız ne kadar uzunsa o kadar örün arkadaşlar. Şişlerim 3 numara arkadaşlar. Şişlerimin numarasını söyledim mi bilmiyorum. Söylüyorum. 3 numara şiş kullanıyorum ben. Evet, parmağım yeterince parmağı uzattım. Bununla aynı oldu. Sıra isterseniz arkadaşlar ben şu şeyden itibaren saydım. Şu griden sonrasını saydım. 25 sırada bitiyor arkadaşlar parmak. Şimdi keseceğim. Kesmek için 2 sıra, 2-3 sıra kullanacağım. 25-26 sıra ördükten sonra bitiyor. Sonra isteyenlere şöyle masurayla da ölçü vereyim. Şuradan şuraya arkadaşlar 7. Bakın şu gri olan yere kadar geldiğimde 7 santim olmuş. Bu da evet, bakın tam 7. 7'ye 7 arkadaşlar, bitişiyle birlikte 7 santim, parmağım 7 santim uzunlukta olmuş arkadaşlar. Şimdi kesmeye geçelim. Bu parmak kesimi arkadaşlar. Bu parmak, bu şurada göstereyim. Bu, bu ve bu. Bu üç parmağın kesimi aynı olacak. Çünkü sayıları aynı olduğu için. Ben sadece bir parmağın kesimini göstereceğim. Diğerlerini göstermeme gerek yok. O yüzden şu anki kesimi iyi seyredin. Diğer kesimleri göstermeme gerek yok. Bunu kestiğim gibi bu iki parmağı da aynı şekilde keseceksiniz. Şu küçük parmağın kesim şekli. Yani sadece sayıları değiştiği için biraz daha farklı kesilecek. Bunun da farklı kesilebilir. O yüzden onları göstereceğim ama şu üç parmağın sadece şunu göstereceğim.
Diğer parmaklarının kesimini göstermeme gerek yok. O yüzden iyi izleyin. Çok kolay, mantıklı bir kesim yapıyoruz arkadaşlar. Bakın ipim burada. Şimdi ilk başta bakın şurada 5 ilmeğim var. 5 ilmeğin ilk iki ilmeğini kesiyorum. Birleştiriyorum. Kesiyorum. Sonra bir ilmeğim var ortada. Onu normal örüyorum. Sonra geriye 2 ilmek daha var. O ikisini birleştirip kesiyorum. Bu şişimin üstünde 3 tane ilmek kaldı. Diğer şişime geçiyorum. Aynı şeyi diğer şişimde yapıyorum. İpimi yanımda dursun ipim. Yine 2 taneyi birleştirip kesiyorum. Ortada duran ilmeği normal örüyorum kesmeden. Sonraki iki ilmeği de birleştirip kesiyorum. Burada da 3 ilmek kaldı. Şişimi alıyorum. Diğer parmağıma geçiyorum. Burada da 5 ilmeğim var. Bakın bu 5 ilmeği de aynı şeyi yapıyorum. 2 ilmeği birleştiriyorum. Kesiyorum. Bir taneyi normal örüyorum. Geri kalan 2 taneyi bu şekilde birleştirip kesiyorum. Şimdi şişlerimin üstünde üçünde de üçer tane ilmeğim oldu. Bakın üçünde de üçer tane ilmeğim var. Dönüyorum, yine ipim bana gösteriyor yönümü. İpin olduğu yönden doğru dönüyorum. Şimdi bu üç ilmekten ikisini kesiyorum. İlk iki ilmeği kesiyorum. Bu sonda bir ilmek kaldı. Onu kesmiyorum. Sadece örüyorum. Sonra diğer şişe geçiyorum. Aynı şeyi diğerine de yapıyorum. İlk iki ilmeği kesiyorum. Sonra da sonraki ilmeği normal örüyorum. Bakın ikişer ilmeğim kaldı. Burada da iki, burada da iki tane kaldı. Dönüyorum. Burada 3 ilmeğim var. Yine aynı şeyi buna da yapıyorum.
İki ilmeği birleştiriyorum. Kesiyorum. Sonra son ilmeğim var. Onu da böyle normal örüyorum. Ne oldu? Şimdi bütün şişlerimin üstünde ikişer ilmekler kaldı. Dönüyorum ipimin bana gösterdiği yola doğru, yöne doğru. Şimdi bu iki ilmeği kesiyorum. Şişlerimin üstünde duran ikişer ilmekleri kesiyorum. Her şişimin üstünde bir ilmek kalacak. Kestim. Bir ilmek bunda kaldı. Şimdi bu şişi kullanmama gerek yok. Daha zor olur onu kullanmaya çalışırsam. Direkt aynı şişle diğer iki ilmeğimin üstündeki ilmeği kesiyorum. Burada da bir ilmeğim kaldı. Bakın bunu da bırakıyorum. Bunu bırakmayayım çünkü diğer şiş karşı tarafta olduğu için. Onu da şöyle, yani aslında şişlerin üstünde birer tane ilmek kaldı. 3 ilmeğim kalacak toplamda. Bunu da bir taneye düşürüyoruz. Evet, bakın. Aslında bütün şişlerimin üstünde birer ilmek kaldı. Şunu da bir şişe alırsak kafanız karışmaması için şöyle yapalım. Bu burada. Bu da burada. Bakın her şişimin üstünde birer tane ilmek kalmış oldu. Şimdi bunların hepsini tığ yardımıyla şöyle çıkarıyorum. Bunu da çıkarayım. Şöyle şunu da alalım. Üçünü de aldık arkadaşlar. Bakın 3 şişimi bir tığın üstüne aldım. Şöyle şu son ilmeğimle son ilmeği hepsinin içinden geçirdim. Sonra bir tane daha böyle geçiriyorum. Sıkılıyorum. Bir tane daha geçireyim. Zaten bu uzayan yer içeri geçecek. Ve kesiyorum. Keseyim. Kestim. Parmağım bu şekilde oldu arkadaşlar. Parmağım gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şu ipi iç tarafa alalım. Şuradan iç tarafa almaya çalışacağım.
Evet, alıyorum. Şimdi parmağın iç tarafına geçelim. Şuradan geçeceğim. Evet, ipi çıkardık. Evet, bakın ip iç tarafa geçti ve buradaki fazlalık da iç tarafa çekin. Fazlalığı da iç tarafa çekiyoruz ve bunu burada kaybediyoruz. Evet, böyle kaybedelim. Fazla ipi de keselim. Evet. Şimdi parmağımızı geri yerine alalım. Düz tarafı çevirelim. Evet, bakın ne güzel oldu. Çok güzel bir parmak oldu arkadaşlar. Evet, bir parmağımız bitti arkadaşlar. Uzunluğunu siz istediğiniz kadar yapın. Bakın ben elime takayım. Bayağı kısa gibi görünüyor oradan ama aslında kısa değil. Bayağı bakın, hatta burada fazlalık bile oldu parmağımdan. Çünkü ben kendi elime göre yapmadım. Benim ellerim küçük. Büyüklerin ellerine göre yaptığım için benim elime büyük oluyor. Zaten bakın bu da böyle bayağı büyük. Evet, büyük ellere göre yapıyoruz çünkü. Şimdi sıra şu parmağa geldi arkadaşlar. Yani şu ortanca parmağımıza geldik. Orta parmağımıza geldik arkadaşlar. Şimdi sıra onu yapalım arkadaşlar.